Bugün küçük bir sanat söyleşisi yapmak istiyorum. Bunu bende uyandıran şey geçen gün bir arkadaşımızın sosyal medyadaki paylaşımında e, okuduklarımdı. O diyor ki orada sanatçı sosyalist olmalı demiş. Sanatçı sosyalist olursa makbuldür demiş. Belki kendi yolculuğunda, düşüncelerinde bu doğru ama bu cümle evrensel değildir. Sakın bunu evrensel bir cümle olarak algılamayın. Çünkü sanatçıyı herhangi bir ideolojinin kalıplarına sokmak zaten sanatın ruhuna aykırıdır. Sanat bir bayrak değildir. O bir palettir. Her sanatçı zaman içerisinde kendi paletindeki renklerini bulur. Sanatçıya sosyalist gömlek giydirmek daha çok Sovyet devriminden sonra toplumcu sanat adı altında bir dönemin eseridir. Tıpkı sporcularda olduğu gibi çok farklı modelde insan yetiştirme çabasıdır. Sanat ne tek seslidir ne tek renklidir. Solcu sanatçılar vardır elbette. Pablo Picasso faşizmin karşısında Guernica'yı çizdi. Victor Jara Şili'de sosyalist bir halk ozanıydı. Hayatını da bu duruşa adadı. Pek çok e, halka adanmış solcu hayatlar, solcu sanatçılar biliyoruz. Ama öte yandan sanatın başka yönlerinden beslenenler de oldu. Ezra Pound faşist İtalyan destekçisiydi ama modern şiirin temel taşlarından biri sayılır hala. Leni Riefenstahl Nazi döneminde propaganda filmleri çekti ama sinema dili hala sinema okullarında öğretilir bu insanın. Bu sanatçılar iyi miydi, kötü müydü, yaptıkları nasıldı bu konu elbette tartışılır. Ama şu gerçek değişmez. Sanatçı bir ideolojiye indirgenemez. John Lennon gibi barışın sesi olanlar da vardır. Céline gibi ırkçı fikirlerle anılanlar da. Ama biz onların eserlerine bakarak zamanla hangisinin insanda nasıl bir iz yarattığını, bıraktığını, topluma nasıl katkı verdiğini, dönüşüme katkı verdiğini görürüz. Sanatçının ideolojisi onun tercihidir. Yani sosyalist sanatçı da olabilir, komünist sanatçı da, faşist sanatçı da, dini e, temelde bir sanatçı da olabilir. Bu tamamen onun vicdanıyla, duygusuyla, hayal gücüyle ortaya çıkar. Kimisi devrimi savunur, gerekirse bu uğurda ölür. Kimisi geleneği, kimisi anarşisttir, kimisi inançlı bir müzisyendir. Bu onların bileceği bir iş. Sanat şu görüşte olmalı diyerek sınırlandırmak, bir çiçeğe sadece şu renkte açacaksın de, diyerek onun genetiğini değiştirmek anlamına gelir. Sanat doğası gereği özgürdür ve sanatçı bu özgürlüğün aynası, yansıtanıdır. Bazen yansımalar yansıdığı gibi ya da anlaşıldığı gibi olmayabilir. O yüzden sanatçıya gömlek biçmemek gerekiyor. Çünkü gömlek biçilen yerde terzi sanatçı olur ama sanatçı terzi değildir. O kendi yolunun yolcusudur. Bırakalım sanat konuşsun. Solcuysak da sağcıysak da sanatta buluşabiliyorsak işte orası insani olandır. Çünkü sanat insanı insana anlatmanın özgün bir yoludur.